Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dra- Dragon Adventures arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar Tun ben sizin için Tundra Egg biriktirdim. O Tundra Egg'leri şimdi açacağız arkadaşlar. Ben tabi Dragon Adventures'te bayağı oynadığım için oyunu bayağı iyi şeylerim var, ejderhalarım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Hemen şöyle kendi portalımıza girelim. Şu adı, şu hayvanı bir exit yapalım. Arkadaşlar bu hayvanların, yani bu ejderhaların şey videosu da gelecek. Büyütülme videosu ama yarın gelecek arkadaşlar. Zaten ben bu videoyu yüklediğimde yarın mı olacak bilmiyorum işte. Tabii şu an geç saatte ekliyoruz arkadaşlar. Bakın burada altı tane tundra yumurtası var arkadaşlar. Yani ben bunları biriktirmek için bayağı uğraştım. Arkadaşlar ben hiç tundra şey yapmadım. Tundra e, ege açmadım ve şimdi arkadaşlar açacağız. İsterseniz hemen şöyle bakın, ben hemen şöyle yapayım da. Arkadaşlar yalnız ben evimi hiç uğra evimle fazla uğraşmıyorum. Ama ilk yumurtamızdan, hatta ben ilk yumurtadan şuradan başlayacağım arkadaşlar. İlk yumurta açılıyor arkadaşlar. bir, iki, üç. Arkadaşlar Howler çıktı, bilmiyorum. Bakın diğerini de açtık, yine Howler çıktı. En kötüsü galiba. Yine Howler arkadaşlar. Diğeri abi Sliva çıktı bir tane. Bir tane Howler çıktı ve bir tane daha Howler çıktı. Arkadaşlar şimdi bakın, fazladan Howler'ları sileceğiz. Bakın şimdi Tigrilla var, Silva var. Silva'yı silmeyeceğiz. Şöyle yavrulara bakalım. Howler. Bunun ben şu Howler, bu Bennett, bu Howler. Ben bunu arkadaşlar sildim. Sonra şunu da hemen şöyle silelim. Sonra diğer yavru Venit bu. Sonra bu Radidon. Arkadaşlar yalnız ben aranızdan bir kişiye Radidon'u verebilirim. Bakın şu yavru Radidon'u. Varafor var. Buranın Venit, Venit her şey var yani. Ho bakın Howler. He, Howler bu. Şöyle hemen bunu da silelim. Sil. Şöyle diğerini hemen şöyle bulalım. Bakın bu Silva, bu Radidon. Evet arkadaşlar, yani e, ben yani başlayacağız arkadaşlar. Yani Howler fazla çıktı. Yani arkadaşlar isterseniz ben bunları bir büyütsem mi acaba şimdi arkadaşlar? Büyütüp gelsem mi bilmiyorum. Git arkadaşlar, ben bir tanesini büyüteceğim. Videoyu durduracağım ve büyüttüğümde geleceğim arkadaşlar. Howler'ı büyüteceğim ilk başta arkadaşlar. Ee, ben Howler'ı büyüttüğümde geliyorum.
Arkadaşlar yalnız ben e, şey yap yaparken arkadaşlar e, Valefor'umu yükseltirken, yani howler'ımı yükseltirken arkadaşlar e, bakın göstereyim size şimdi. Arkadaşlar ben bir tane, bakın şöyle hemen böyle geldim. Bir tane köken, üç tane köken yumurtası buldum. Bir tane orman yumurtası vereceğim arkadaşlar Demir'e hediye olsun diye. Bir tane de ay toksik yumurtası vereceğim. E, Demir inşallah güle güle kullanır arkadaşlar. Hem ay toksik yumurtası ama arkadaşlar bakın Valefor'un büyüğü böyle, bu Phoenix gibi bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız ben Demir'i e, bu oyunu oynaması için her şey yaparım arkadaşlar. Demir'e şu an olmayan bir tane yumurta, bir tane orman yumurtası, bir tane de köken yumurtası vereceğim arkadaşlar. Demir inşallah kabul eder ve oyuna girer arkadaşlar. Yani ben arkadaşlar hatta ben şimdi Demir'i arayacağım. Açarsa e, ben size söyleyeceğim arkadaşlar. Yalnız Valefor'un da orta boy hali böyle gözüküyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Neyse ben Demir'i arayıp geliyorum arkadaşlar. Açarsa inşallah güzel olur. Evet arkadaşlar, şimdi şeyin, yani neydi, Howler'ın yeni, bakın arkadaşlar şu an büyüt diyorum. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Arkadaşlar Valefor'un burada büyük halini göreceksiniz ve bastım arkadaşlar. Arkadaşlar da bu ne? Lan bu bu kadar küçük müydü arkadaşlar? Abi bu ne? Bu gerçekten bu kadar küçük mü yalnız? Arkadaşlar bu gerçekten çok küçük galiba. Yani ben bu kadar küçük olacağını beklemiyordum arkadaşlar. Yani bakın şöyle bir Valefor'a bakalım hemen şöyle bir. Yani arkadaşlar bu ne? Yani birazcık, yani arkadaşlar ben çok küçük beklemiyordum. Yani adamların Valefor'larına bakalım isterseniz gelin be. Yani ama yani bu kadar küçük olamaz abi. Yani bence çok fazlasıyla küçük. Tabi adamlarda Valefor var mı? Yok ki adamlarda da. Yani ama arkadaşlar ben size nasıl olduğunu gösterdim. Bence çok iyi bir ejderha değil. Ama arkadaşlar ben yani şimdi arkadaşlar ben videoyu durdurdum. Size çok kısa gibi geldi arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben yaparken çok uğraştım. Kaç tane e, hayvan öldürdüm. Kaç tane elmas topladım. Kaç tane craft yaptım. Kaç tane hayvana iksir içirdim. Görmeniz lazımdı arkadaşlar. Büyüme iksiri içirdim de abi çok zor oluyor. Bari şunun bir hızını ölçmek için hemen Timal Has Aparat yapalım. Aparat arkadaşlar, aparatlar da size oyunda yedi yüz lira veriyor yalnız. Hatta şimdi bir tane tamamlayınca göreceksiniz. Arkadaşlar aparatları böyle tamamlamak daha çok kolay yani. Yakın moddan.
Böyle. Yani göz modu işte. Böyle tamamlamak daha kolay arkadaşlar bence. Yani arkadaşlar, benim bazı videolarımda sesim çok iyi gelmiyor çünkü benim tabletimde sorun var. Ben şu an annemin telefonundan video çekiyorum. FIFA oynadım videosunu yani sessiz gibi görebilirsiniz. Çünkü bir de building bir tane bakın arkadaşlar yedi yüz veriyor. Arkadaşlar o yedi yüz paraların yanında bazen bir tane şey verebiliyor. Neydi? Eğer hangi yerde tamamlarsanız oranın yumurtasını verebiliyor. Mesela diyelim ki jungle'ı tamamladınız, size e, bazen jungle egg veriyor arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar ben Demir'i, Demir oyuna girsin bu oyuna, ben ona hediyem var arkadaşlar. Demir de bir video izlerse görür arkadaşlar, ona ben şey vereceğim. Bakın yumurtadan bir tane toksik yumurtası. Arkadaşlar yani e, toksik yumurta çekiliş de yapabilirim belki beş tane şanslı kişilere. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Tabii arkadaşlar bakın, siz bazı videoların altında yorum açıksa ne yapın biliyor musunuz? Oraya kendi kullanıcı adınızı yapın, yazın arkadaşlar. Sonra ben onları ilk on ya da beş kişi kabul edeceğim. E, yorumlardan bakıp hatta videosunu da çekeceğim arkadaşlar onun. Yani hatta şimdi bu, buradan itibaren başlayabilirsiniz. İlk on beş kişi, yani yorumların kaç saat önce atıldığına bakacağım. Ve eğer ilk en önce ilk önce beş kişi e, ilk beş kişinin istediği oyunlar yazsın ve orada eğer ben oyunda proysam arkadaşlar, yani güzel o güzel bir karakterim varsa onunla trade yapacağım ve ona güzel şeyler vereceğim arkadaşlar. Yani bence bu çekilişi vermeyi unutmayın. Bir de benimle arkadaş olacaksınız, yani bence bayağı güzel bir şey. Yani arkadaşlar e, yorumları ben açacağım arkadaşlar. Adı aç açırma varsa bazen kapalı oluyor çünkü. Kapalı olduğu için de arkadaşlar şey oluyor. E, siz atamıyorsunuz. Ben bu videoda arkadaşlar elimden ne gelirse gelsin valla yorumlara açmayı deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız bu videonun e, şeyi açma bakın S L Y Silva şeyini açmamı istiyorsanız arkadaşlar bu videoya on beş like civarında ile on on beş like gelebilir. Siz seviyorum, bye.